İsrail, Gazze'yi fiziki olarak haritadan silmeye mi çalışıyor? Savaşın başından bu yana süren yıkım operasyonları koca mahalleleri hedef alıyor ve bu bölgeleri tamamen ortadan kaldırıyor. Bu operasyonlar Gazze'nin demografik ve coğrafi yapısını değiştirmeyi amaçlıyor ve özellikle evleri ve yerleşim alanlarını hedef alıyor. Gazze'deki binaların ve yerleşim alanlarının yüzde altmış beşten seksene kadarı tamamen ya da kısmen yıkılmış durumda. Yıkım operasyonları farklı yöntemlerle gerçekleştiriliyor. Hava ve topçu bombardımanı, mahallelerin aynı anda patlatılması için tuzaklama, bombalı robotların kullanımı. Birçok video kaydında işgalci askerlerin evleri, camileri ve eğitim kurumlarını yıkarken kutlama yaptığı görülüyor. İşgalcinin temel hedefi Gazze şeridini yaşanmaz bir bölgeye dönüştürmek, yeniden inşa sürecini geciktirmek ve bölgenin sosyal ile demografik yapısını kalıcı şekilde değiştirmektir.